Merhaba arkadaşlar, yeni bir yeni videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bu video mücevher kutumda neler var videosu olacaktır. Mücevher kutularımda neler videosu olacaktır. Aslında takı kutularımda neler var videosu olacaktır. Bir tane böyle var, bir tane şöyle var. Böyle hemen çabucak göstereyim. İlk önce bu büyüğü göstereyim. Bu büyük de arkadaşlar böyle hepsi bir arada böyle. Burada böyle bileziklerim var. Şimdi deli gibi göstereyim. Çünkü çektim arkadaşlar ve yüklemedi. O yüzden çekmeye karar verdim. Bir tane böyle bileziğim var. Böyle. Şöyle. Şöyle. Pardon. Böyle. Böyle. Dedi bir tam detaylı göstereyim. Böyle kıstırıcığım var. Bir tane böyle tokacık var. Böyle tokacık var. Hemen yüz bilezik var. Ve şöyle var. Bunları hemen yerine yerleştireyim. Arkadaşlar eğer hızlı gösterirsem çok özür dilerim. Çünkü arkadaşlar daha bu videoyu yüklemem var. Saat dört. Bir tane böyle, iki tane böyle bileziğim var. Bu yüzük bana şeyden çıkmıştı. E, dergiden çıkmıştı. Böyle bir tane Gülsev hayalet. Hayalet turdan. Bir tane, bir tane bileziğim var. Bir tane böyle var. Arkadaşlar keşke detaylı gösterebilsem. Bir tane böyle var. Ve bir tane de şöyle var. Burada birini de yaparım. Burada arkadaşlar yüzüklerim var, küpelerim var. Küpeler özel günde taktığım küpeler. Şöyle. Aman durmuyorlar. Böyle. Ve iki tane de bak küçük. Bir tane bak küçüğüm var. Bir tane sayılıyor neredeyse. Böyle bir tane böyle yüzüğüm var. Bir tane böyle bir yüzüğüm var. Hep bütün yüzüklerimi böyle elime sıralayacağım. Sıralamaya çalışacağım. Böyle bütün e, bütün böyle bir yüzüğüm var. Şu. Bakın şu. Şöyle bir yüzüğüm var. Böyle bir altın yüzüğüm var. Bu annem bana çok verdi. Verdi ve çok değerli. Böyle şöyle bir tane böyle dört tane yüzüğüm var. Bir tane de şöyle var. Bunu böyle taktım ama acayip durdu. Bunu böyle fark ettim. Böyle göstereyim bunu şöyle.
Ve bu biraz çok güzel bence. Bunları ben geçen sene almıştım arkadaşlar. Böyle bir şey yüzük. Böyle. Sonra arkadaşlar bir tane böyle var. Şöyle. Ve beş tane de ve beş tane de böyle. Ay. Böyle bir hmm, yüzüklerim var. Böyle. Şöyle. Şöyle gibi koyalım bunları. Çünkü daha bir bir, bir mücevher kutusu daha göstereceğim. Şu an ne arkadaşlar inşallah güzel olmuştur. Komşunun çiziyor. Arkadaşlar burada küp yüz küpelerim var. Bakın şöyle göstereyim. İşte küpelerim var. Bunları ayrı video çekeceğim. Emin, ayrı video çekeceğim. Emin olabilirsiniz. Bu böyle. Şimdi bu küçük şey geçtik. Bu küçüğü hemen söyleyeyim. Böyle bir tane. Pardon. Ses tuttum. Şöyle bir tane. Hemen açalım. Böyle bir tane bileziğim var. Şöyle bir tane bilezik var. Bunu benim yaşıma büyük olsa da arkadaşlar yine de koyuyorum. Annem ileride bir şey var isterse. Böyle bir, bir bilezik uçlarım var. Şu bileziğime konur. Şöyle bir bileziğim var. Bileziğim var. Şöyle göstereyim hemen. O net gösterdiği için bir tane böyle var yine. Yine böyle hayal et yalan bir şey var. Böyle bir tane Barbie bileziğim var. Ha, Pokemon pardon. Bir tane böyle var. Şöyle bir tane Hello Kitty var. Şöyle var. Bu kolyeleri arkadaşlar bana Ayşe teyzem vermişti. Kolyelere kalmadığı için buraya astım. Böyle hemen bir tane de böyle var. Pardon. Tuttum böyle. Ve bir tane böyle bileziğim var. Burada arkadaşlar bunları işte kaçıracağım hemen atayım içine. Yarına küpelerim videosu çekeceğim. Emin olabilirsiniz. Yarın çekmez, çekmeyebilirim. O bugün de çekmeyebilirim. Yani yarın da çekmeyebilirim. Yani emin, emin değilim arkadaşlar. Söz veremem size. Yarın çekeceğimden.
O bulayım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Gülten'in hayatına abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın. Beğen, abone olmayı ve beğenmeyi ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.